Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Exclusive Treasure yeni set görevinden bahsetmek istiyorum. Oyuna yeni yüz elli U C'lik bir paket eklendi ve o pakette bulunan seti alıp görevler tamamlayıp özel kupon kazanmamız gerekiyor. Setin ismi Aristokrat Rüyası seti. Eğer seti alırsak bir özel kupon kazanıyoruz direkt. Sonrasında etkinlik takvimine geçiyoruz ve burada da yedi özel kupon kazanabileceğimiz görev listesi bizleri karşılıyor. Zaten seti aldığımızda direkt bize bir özel kupon veriyor. Seti kuşanıp klasik modda beş maç tamamlarsak bir özel kupon daha veriyor. Ediyor iki. Sonrasında seti kuşanıp klasik modda on maç tamamlarsak bir özel kupon daha veriyor. Ee, sonrasında seti kuşanıp klasik modda on düşman öldürürsek iki özel kupon daha veriyor. Ve bir diğer görev ise set üzerimizdeyken klasik modda takım halinde beş maç tamamlamamızı istiyor. Toplamda seti kuşanarak on maç tamamlayıp on rakibi öldürüp takım halinde beş maç tamamlarsak yedi özel kupon kazanıyoruz. Şimdi sete geçiş yapalım. Kaç U C'ye alınıyor? İşte indirim kartı kullanılıyor mu? Çoğu oyuncu soruyor. Şimdi inceleye basıyorum ve oyun bizi pakete yönlendiriyor. bin beş yüz U C'den yüz elli U C'ye düşmüş. Biz paket satın alırken ek indirim kartı kullanamıyoruz. Direkt yüz elli U C'ye seti ve başlığı alıyoruz. Yani bu gördüğünüz seti ve başlığı yüz elli U C'ye alıyorsunuz. Ee, almaya değer mi değmez mi değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bana göre almaya değer çünkü Exclusive Treasure açılımı yaptığım için kupon biriktirmem gerekiyor. Kupon görevleri var. Onun için bana göre set almaya değer. yüz elli U C'ye alımımızı yapalım. Benim karakterim erkek olduğu için yakışmadı. Bakın şu an direkt görev tamamlandı. Diğeri. Bakın yedi bölü bir oldu. Hemen sayfada da yer aldı. Kuponu kazandınız diye. Yalnız Emilia karakterinde çok güzel durdu şu an set. Aşırı güzel durdu. Yani karakterimi Emilia yaptım şu an. Ve çok güzel durdu set. Bu arada seti aldığımız için diğer görevlerin kilidi de açıldı ve görev listesine eklendi. altı gün içerisinde görevleri yapmamız gerekiyor. Hepsini bir günde yapmak zorunda değilsiniz. Bu arada işte iki T L'ye yirmi beş U C ya da elli U C aldığımız, e, paket etkinliği de yarın geliyor oyuna. Yarın gece üçte eklenecek. Çoğu oyuncu bu etkinliği de bekliyordu. Buradan duyurayım o güzel haberi. Yarın gece üçte Daily Special Bundle etkinliği de oyuna ekleniyor. Bu arada bölgeden bölgeye, sunucudan sunucuya etkinlikler ve özellikler değişiklik gösteriyor. Bazı bölgede iki liraya yirmi beş U C alırken bazı bölgede iki liraya elli U C alıyorsunuz. Yani bölgeden bölgeye değişiklik gösteriyor. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.